Güven, heh, gel oğlum gel.
Aslı gelmedi değil mi?
Yok okulda. Gelir mi gelmez mi onu bile bilmiyorum.
Ne oldu Hafize Anacığım? Acil bir şey oldu deyince.
Şey bozuk. Musluk.
Beni bunun için mi çağırdın ya?
Evet. Hazır gelmişken tamir edersin işte.
Aslı'yla mı konuştun?
Yo, yüzünü bile görmüyorum. Ne konuşacağım? Bir şey mi oldu yoksa?
Yok canım, ne olacak? Musluk nerede, ben musluğa bakayım.
Orada.
Bozuk değil ki bu.
Bozuk diyorsan bozuk. Söksen tekrar tak. Ben gidip böreğe bakayım. Börek yaptım sen yorulursun diye. Alet çantası da orada.
Anladıysam Arap olayım vallahi ya. Yani bu anladığım bir şey değil ki bu benim ya.
Börek geldi. İşin bitince yersin.
Sağ ol Hafize Anacığım.
Güven.
Heh.
Hani ben seni geçen gün zeytinliğe gönderdiydim ya.
Evet.
Ne oldu, ne yapıyor Kamil? Hiçbir şey anlatmıyorsun.
Vallahi ne yapsın? Oturuyor. İşte evin eksiklerini gideriyordu. Ha, camlar su geçiriyormuş, onları bantlıyordu filan.
Geç onları, başka ne yapıyor onu anlat.
Ya en son çay içiyordu.
Evladım, başka başka ne yapıyor onu anlat.
Hayda.
Bir şey saklıyorsun değil mi benden?
Evet Hafize Anacığım. Kamil babam arka bahçede gömü bulmuş. Ondan istemiyor seni. Onları satıp Amerika'ya kaçacakmış.
Güven.
Ama söylüyorum inanmıyorsun Hafize Anacığım. Adam oturuyor.
Geçen gün habersiz gittim, bak. Bunu buldum.
Ha, çalışanlardan birisinindir o ya.
Buranın işi değil bu, ben anlarım.
Ben geldim. Ne işin var senin burada?
Rahat bırak çocuğu, musluğu tamir edecek.
Tamam canım, bir şey demedik.
Gel karga burun, gel. Gel.
Niye geldin?
Hafize Ana çağırdı ya. Dün kimseye söylemeden zeytinliğe gitmiş. Oraya buraya bakarken de bir tane eşarp bulmuş. 40 saattir ağzından laf almaya çalışıyor.
Hadi ya.
Contayı araya koyacaksın.
Ya sen git işime karışma.
Ne yapayım, yanlış yapıyorsun.
Ya zaten musluk bozuk falan değil. Annen ağzından laf almak için yaptırıyor.
O zaman doğru dürüst yap işini. Sen ne dedin peki?
Ben ne diyeceğim, bir şey demedim.
İyi tamam, sen bir şey söyleme. Ben sonra konuşurum.
Aslı sakın. Kamil Baba anlatmamış. Biz karışmayalım bu işe.
Biz değil, ben karışıyorum.
Aslı.
Sen konuşmada işini yapsana.
Kolaysa gel sen yap.
Ver yapayım, ver. Ver.
Ya tamam.
Sakın anneme bir şey söyleme. Ben konuşacağım sonra.
İyi iyi. Anlat da boşansınlar. Sonra gelip bana ağlama ama.
Saklayınca ne olacak? Zaten ortaya çıkmayacak mı? Çok sıktım, patlayacak o.
Bir şey olmaz.
Bir kere de dinle ya.
Ya tamam, musluğu da mı sen en iyi biliyorsun ya? Çatıyı da sen en iyi aktarıyorsun. Atomu da en iyi sen parçalıyorsun anasını satayım.
Ne oluyor çocuklar?
Allah! Ay Allah! Aslı kapatsana şunu! Kapat şunu! Sensin salak ya! Aslı kapat şunu ya! Bana da kapat!
Ne dedim ben sana, ne dedim?
Ya hala dedim diyor, kapatsana şunu bana da! Oh. Ya yavaş!
Rahat dur.
Nasıl rahat durayım, saçımı yoluyorsun?
Aslı.
Geliyorum. Sen kıpırdama. Sıcak sıcak. Hı.
Oh! Ne iyi geldi.
Kızım nane limonu unuttun.
Ay dur. Ha. Bunu da iç hemen. İç işte ya, için ısınır al.
Allah Allah, sana ne? Ben içim donsun istiyorum belki.
Aman iyi, dön o zaman. Torbayı da ver.
Vermem.
Ver dedim.
Ya vermeyeceğim. Allah Allah, ben ıslandım, ben azar işitiyorum. Hem suçlusun hem güçlü be.
Yok ya, benim sözüm dinleseydin musluk patlamayacaktı ama.
Ya sen ne inatçı çıktın.
Sen değilsin sanki.
Şu halime bak ya, yağmurda ıslanmış yavru köpekler gibi.
Ben gideyim artık.
Nereye?
Suda kalacağım bugün. Yarın sabah 8'de dersim var. Sen burada kal, keyfine bak.
Aslı. Bak annenle konuşma. İlla bir şey yapacaksan git Kamil babayla konuş. O gitsin anlatsın.
Tamam.
Ya bir kere de itiraz etme.
Tamam dedim zaten.
Ha. Vay be. İlk defa seninle bir konuda aynı fikirdeyiz. Bugünün tarihini altın harflerle yazacağım.
Abartma, abartma. Soğumuştur o. Ver de yenisini koyayım.
Nasıl görüyorsun ya? Nasıl?